Ekibindesiniz, başısınız.
Evet.
Ee, herhangi bir takımdan teklif var mı? Ee, herhangi bir takımı çalıştırmak istiyor musunuz? Düşünüyor musunuz? Ama Galatasaray gibi takımı da bırakıp e, gidilmez diyorum ben kendi adıma. <laughs>
Şimdi şöyle, e, tabii bu işin içinde olunca e, haliyle teklifler geliyor.
Geliyor.
Ama şöyle söyleyeyim, ben iki bin ikinin Aralık ayından beri Afrika'dayım. Yani altı buçuk senelik falan gibi bir zaman oldu. beş ay Mali milli takım, işte altı sene Kamerun'da görev yaptım. İşte Galatasaray'ın, yani Sayın Adnan Polat'ın e, teklifinde tekrardan başkanımızın teklifinde e, Galatasaray'da göreve başladık. Şimdi haliyle e, Türkiye'ye döndüğümüzü duyan e, işte kulüp başkanları olsun, yöneticiler, işte arkadaşlar e, arıyorlar, e, soruyorlar, işte gelir misin? Ama biraz evvel bahsettiğim gibi e, Galatasaray'a ben ikinci gelişim oluyor. E, doksan ikinin sonunda hoca olarak geldim. doksan altıya kadar. Oradan da Vanspor'a geçtim birinci ligde. İşte ondan sonra Yimpaş Yozgat'ın o şaşalı dönemleri, Brezilya, öyle bir serüvenlerimiz oldu.
Yani.
Tekrardan Galatasaray'a gelmek bir değil, Galatasaraylı olarak yani. Kendimi bildim bileli Galatasaraylıyım. İşte Almanya'da yetmiş beşten beri Avrupa'da nereye geldiyse hep Galatasaray'ın peşinde koştuk, taraftar olarak koştuk.
Hocam belli zaten Galatasaraylı olduğunuz, çünkü Galatasaraylılar Galatasaray der Galatasaray'a.
Evet, Galatasaray demeyiz, biz Galatasaray deriz.
Galatasaray deriz, evet.
Evet. Yani e, Galatasaray'dan şu anda e, gelen tekliflerde öyle değerlendirme diye bir e, şeyim yok, e, düşüncem yok. Ancak e, bizim görevimize son verirlerse, malum bu bir, bir zaman gelecek olacak.
Yani, yani.
Yani bu devir değişecek. Biz şu anda scout ekibi olarak Türkiye'nin ilk resmi mukaveleli scout ekibiyiz. Ve biz bunu Marmara Üniversitesi'nin açtığı sertifikasyon programında da sertifikalarımızı alıp Türkiye'mizin ilk scout ekibi olduk, resmi scout ekibi.
Ödülünüzü de alacaksınız inşallah.
O ödül tabii e, formdan dolayı o da nasip olursa Aralık'ta dokuzunda onu da alacağız.
Dokuzuna. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Ee, buradan Fatih Terim hocamıza da e, selamlarımızı iletirsiniz. Bir gün, bir gün çünkü canlı yayında bir telefon bağlantısı.
İletirim, iletirim. İnşallah müsait olursa, olursa tabii.
Onu da onu da yapalım inşallah.
Tabii.
O da bizim farkımız olsun.
Tabii.
<laughs> Evet, e, bir ara verelim mi?
<laughs> Memnuniyetle.
Devam edelim mi hocam? Fatih, Fatih Bey. Devam edelim. Tamam, devam edelim. Ee, Fatih Bey, e, Kahramanmaraş Belediyespor e, olarak neler düşünüyorsunuz? Ne hakkında diyorum. E, çünkü e, bir formalar, ondan sonra herhangi bir kaşkollar, yani Ben mesela az önce bir fotoğraf çekildik. Kahramanmaraşspor'un atkısıyla çekildik. O atkı olduğu için ben de ben de üstüme Belediyespor formasını giydim. Sonra millet demesin ki e, Fatih Köşker Kahramanmaraşspor atkısıyla çekildi falan.
Evet.
Her şey derler, bizim Maraş'ımız küçük yer.
Şimdi şey,
Onu düşünerek ben de bu formayı giydim geldim. Yani e, bir kırmızı beyaz, kırmızı mavi beyaz şampiyon Kahramanmaraş.
evet.
Bu bizim sloganımızdı. Bunu biz e, Ali Koca ile beraber şey yaptık. Fotoğrafımız da var. Ben de mavi beyaz, kendisinde kırmızı beyaz fotoğrafı çekildik. Üstüne de yazdık kırmızı mavi beyaz şampiyon Kahramanmaraş dedik. Biz bunu olmasını istiyoruz şehirde. Neler yapmayı düşünüyorsunuz? Yani böyle e, ufak e, hediyeler, mesela hocama gösterdim. Ekrem e, Spor bize forma verdi. Biz insanlara dağıttık. Dağıtırken fotoğraflar çektik, paylaştık. Belediyespor'dan da biz bunu bekliyoruz. Yapsın istiyoruz yani. Neler yapıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii e, Şerefciğim, öncelikle e, biraz önce konuya girerken güzel bir cümle kurdun. Fatih Köşker Kahramanmaraşspor'un atkısını tutma meselesi. O atkıyı tutmayı değil, boynumda gezdirmeyi bir şeref duyarım.
Yani.
Öncelikle bunu herkes böyle bilsin. Kahramanmaraşspor bizim kentimizin takımı, ilk göz ağrımız.
Evet.
E, ama e, tabii burada bu cümleyi kurarken siz de kentteki sıkıntıları bildiğiniz için kuruyorsunuz. <clears throat> Maalesef kentimizde e, dedikodu üretme mekanizmaları çok ciddi çalışıyor.
Evet. Evet.
Sıkıntılarımızın biri bu. Yani e, hocam misafirimiz, biz daha sonra daha geniş <laughs> güzel konuşuruz. Yani bunlarla hocamın başını çok ağrıtmak istemiyorum.
Estağfurullah.
Ama e, bu dedikoduyu bırakmamız lazım bizim. Bu kentte özellikle futbolun içine giren bu cadı kazan dedikodusunu bırakmamız lazım.
Aynen. Aynen.
Yönetici yöneticiliğini yapması lazım. Teknik heyet teknik heyetliğini, futbolcu futbolunu, özellikle taraftar da taraftarlığını yapması lazım. Taraftar hocanın değiştireceği futbolcuya müdahale ediyorsa kusura bakmasın, o taraftar değildir. O zaman gitsin bir lisans alsın, hocalık yapsın.
Aynen.
Ben bunu çok net konuşuyorum.
Evet.
Bu kentte artık bazı şeyleri yıkmanın zamanı gelmiştir.
İnşallah.
Bakın, bir başarının serüvenine baktığınızda futbolda iyi bir yönetim, iyi bir teknik kadro, iyi bir altyapı, iyi bir kadro ve başarı. Taraftar da tüm bunları kucaklayacak. Şimdi Kahramanmaraş'ta diyorlar ki iş adamları futbol takımına sahip çıkmıyor. İş adamlarıyla oturup konuştuğunuzda bu sıkıntıları biliyorsun. Yani adam diyor ki ya ben bir futbol takımına hoca ola, başkan olayım. İyi bir yönetim kurayım. Başarı geldiğinde diyor beni alkışlıyorlar. İki maç üst üste kaybettiğim zaman bana oradan ne anam kalıyor, çok özür dilerim, ne hanımım kalıyor, ne çocuğum kalıyor, küfür yiyorum. Neden bu riski alayım diyor.
Evet.
Şimdi bunu iyi etüt etmek, iyi tahlil etmek gerekiyor. Ya biraz önce demiştim size, futbolu yani başarıya endeksli olarak görmemek lazım.
Aynen.
Uzun soluklu görmek lazım. Futbolu sevmek lazım. Yani bu yönetim baktığınızda burada hakikaten geçmişte iyi yöneticilik yapmış arkadaşlarımız var. Mahkemeye düşenler de oldu.
Evet.
Onlar temizlendi çok şükür son dönemde. Başarı yakalamış, lig sonuna geldiğinizde hedef koyduğu hedefe ulaşamadıysa son maçlarda başkana söylüyor. E bu insanlar neden kulüp yönetici olsun?
Yani.
Yani sıkıntı burada. Bunu bir bütün düşünmemiz gerekiyor. Taraftar, taraftarsa adı üstünde bir taraf tutuyordur. Biraz da fedakarlık yapması lazım. Cebinden hafta sonu üç beş kuruş verip lütfen o tribüne gelmesi lazım.
Yıllar önce öyleydi e, ama şimdi değişti bu sistem. <laughs> Değil mi?
Maalesef yani hocamın Kahramanmaraşspor'da başkanlık yaptığı, pardon hocalık yaptığı dönemde e, baktığın zaman herkes o, o fedakarlığı yapıyordu.
Yani yapıyordu.
Tribünler tıklım tıklım doluyordu yani. Yönetici de yaptığı işten haz alıyordu, lezzet alıyordu. Yani taraftar olmazsa olmazıdır bir futbolun.
Evet.
Biz bugün yaşadık yani e, Hanefi Mahçiçek Stadyumunda iki yüz civarında bir taraftar oynadık.
Evet. Evet.
E, yani kalecinin bağırdığı, hocanın içeriye verdiği direktifleri dinliyorduk tribünde.
Yani.
Yani acı bir şey. E, futbolun çünkü bir parçasıdır taraftar. Bundan dolayı yani e, burada Kahramanmaraş'ta futbol sever arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen hakikaten taraftarlığınızı yapalım. Hafta sonu da geldiğinde üç beş kuruş çok pahalı değil bilet paraları. Alıp e, güzelce maçımızı izleyelim. Ailecek izleyelim. Bugün tribünü de biz gördük.
Evet.
Çok da haz aldım. Şimdi sizin sorduğunuz soruya gelince e, bununla alakalı aslında bizim yönetimimizde e, bir takım çalışmalarımız, teklifler oldu arkadaşlarım. Biz geçen televizyon programında da aynısını zikrettik. Bizim ilerleyen haftalarda bir takım Kahramanmaraş Belediyespor olarak halka inme yönüyle bir girişimlerimiz var. Netleşmediği için konuyu yani açmak istemiyorum ama o benim düşündüğüm, tasarladığım birkaç proje var. Onu gerçekleştirdiğimizde biz evimizdeki yedi yaşındaki çocuk da yetmiş yaşındaki teyzemizle ilgilendirecek bir proje. Halkı bu futbolun içine katkı sağlattıracak, heyecan ürettirecek, o bahsettiğim sinerjiyi sağlayacak birkaç çalışmamız var. Tabii bunun içinde e, formasıdır, atkısıdır, şapkasıdır. Kendiliğinden zaten oluşacak şeyler. Biz bununla alakalı e, kentte belki öncelikle bir noktada e, bu ürünlerin teşhiri, satışı noktasında bir çalışmamız var.
Store.
Evet, store tarzı.
Çok güzel.
E, şu an e, biz özellikle ben atkı sözü vermiştim arkadaşlarımıza, kırmızı, beyaz, mavi. Onun bir tasarım çalışması var, yapılıyor. Ondan sonra diğer çalışmaları da bir komple olarak değerlendiriyoruz. Takdir edersiniz Kahramanmaraş Belediyespor profesyonel olarak on hafta oldu. on hafta içerisinde Yani bir evin önceliği olduğu gibi bir futbol takımının da önceliği vardır. O önceliklerden başladık biz şu an. Bu saydıklarınız da önceliklerimizin arasında, sıra buna da gelecek. Kafada, planda, projede olan bir çalışma. E, fiiliyata önümüzdeki haftalarda e, bu dökülecek. Şerefciğim, sözünü kesmeden ben de bir konuya daha değineyim. Burada e, benim serzenişim bu. Tabii biz doğuda da maça gidiyoruz. iki üç bin belki dört bin seyirciye oynayan statlar görüyoruz. Bu statlarda özellikle e, güvenlik meselesine dikkat çekeceğim. Sizin de branşınız, e, yüzünüzün tebessümünü buradan görüyorum. Kahramanmaraş Belediyespor'da bu aynı ızdırap Kahramanmaraşspor için de geçerli. Bugün iki yüz kadar seyirci var dedim. altmış yedi tane güvenlikçi var. Yani valiliğin aldığı bir karar. Ben e, Vali Bey'in e, risk alamam, herhangi bir olay olduğunda müdahale etmesi gerekir tarzında. Ama zaten emniyetten çevik kuvvet geliyor bu maçlara. Çevik kuvvet izliyor. Biz yani e, baktığın zaman rakam olarak haftada dört bin lira güvenliğe para veriyorsun. Maç başı.
İki haftada.
Bunu de, bunu, bu, bunu, bunu değerlendirdiğinizde e, ciddi bir rakam çıkıyor.
İki haftada.
Sayın Valimizin bu hususta biraz daha hoşgörülü olmasını biz istirham ediyoruz. Hem Kahramanmaraşspor için geçerli bu, hem Kahramanmaraş Belediyespor için.
Bu bu şeye dönmesin de Timur Leng'in hesabına gidip de e, altmış yedi yetmiyor yüz altmış yedi olsun demesinler.
Timberlake.
<laughs>
O da kader kısmet. <laughs>
Şimdi e, güvenlikte benim de şöyle bir e, şeyim var. E, geçen sene biz İskenderun'a gittik. Kahramanmaraşspor'umuzun maçına İskenderun'a gittik. Güvenlik yok. Sorduk yani niye yok? E, cezası bir milyar. Güvenlik çıkartmazlarsa cezası bir milyar. E, güvenlik olursa üç dört milyar para veriyorlar. Çok güzel, onlar işi çözmüş. <laughs> Yani bir milyar öderim federasyona, üç dört milyar ödemem güvenliğe diyor. Ama orada bir olay olursa da o yani şeyi yok.
Güzel. Ya şimdi e, stresi yüksek, gergin olacak maçları hissedersin.
Yani şu anda şu anda Kahramanmaraş şimdi onu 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 bilemeyiz.
Ben atıyorum önümüzdeki haftalarda Mardin Spor'la oynayacağım. Zaten Mardin Spor takım çıkartamıyor maddi imkansızlıktan. Yani bu maçta ne olay olacak?
Ama maçtan maç maçtan maça da e,
Yani Darıca Gençler Birliği maçında olması lazım mı? Lazım. Eyvallah.
maçtan maça güvenlik sağlayamaz. Maçtan maça da taraftar, o zaman Mardin maçına kimse gelmesin. Biz kesin alacağız bu maçı.
Ya taraf, taraftarsız hiçbir şey olmaz.
Olmaz şimdi. O, o orada güvenlik de olması lazım. Hiç belli olmaz. Hadi Mardin geldi bizi bir sıfır yendi.
Zülfikar'a dokundun diyorsun yani.
Ya lütfen yani güven güvenliği şey yapmayalım.
<laughs>
Güvenlik de çünkü Maraş'ta bugüne kadar herhangi güvenlik şundan sorumlu. Yani içeriye kimse girmeyecek. Orada sövene edene kimseye karışamaz. Sigara içene karışamaz güvenlik.
Kahramanmaraşspor Teknik Direktörü Fethi Çokkeser'in kulübesine beş altı tane taraftar saldırırken önünde beş tane güvenlikçi vardı. Ne yapabildi Şeref Bey? Kulübenin üstü kırıldı. Adam kendini oraya attı. beş tane güvenlikçi vardı orada.
E, bunu e, programdan sonra geçelim. <laughs> Evet hocam. E, ha bir şu- şunu da sorayım da. Haftaya Gümüşhane maçı var.
Evet, haftaya Gümüş, Gümüşhane maçında yönetimden e, üç dört arkadaş da e, yönetim olarak orada olacağız.
Gidecek misiniz maça? Siz gidecek misiniz?
Evet, ben gideceğim.
Tamam. Onu bir sorayım. Çünkü